İngiltere ve dünyadan gelişmeler. sekiz Temmuz iki bin yirmi dört. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de dört Temmuz'da yapılan seçimleri İşçi Partisi'nin kazanmasıyla yeni kabine göreve başladı. Yeni Dışişleri Bakanı David Lammy'nin ilk sözü Ukrayna'ya olan silah desteğini iki katına çıkarmak oldu. Yeni İçişleri Bakanı Yvette Cooper ise mesajlarında Manş Denizi'ni botlarla geçerek ülkeye ulaşmaya çalışan mültecileri engellemeyi öne çıkardı. Bu geçişleri azaltmak için Birleşik Krallık Sınır Güvenliği Komutanlığı kurmayı planladığını duyuran Cooper, bu birimin başına geçecek ismin de birkaç hafta içinde açıklanacağını belirtti. Seçim sonucu İşçi Partisi'nin zaferi gibi görülse de İşçi Partisi'nin tabanı aslında genişlemedi. İşçi Partisi'nin oy oranı sadece yüzde bir virgül altı oranında arttı. Parlamentoda İşçi Partisi'nin ezici ağırlığının nedeni ise Muhafazakar Parti saflarındaki dağılım oldu. iki bin yirmi dört genel seçimlerine katılım oranı yüzde elli dokuz nokta dokuz olarak gerçekleşirken iki bin bir yılında yüzde elli dokuz nokta dört olan katılım oranından bu yana en düşük seviyeyle İkinci Dünya Savaşı öncesinden bu yana en düşük katılım oranı olarak da kayıtlara geçti. Tıp dergisi The Lancet tarafından yapılan araştırmaya göre Siyonist İsrail'in soykırım saldırılarının sürdüğü Gazze'de dolaylı ölümlerin de dahil edilmesiyle katledilen Filistinlilerin sayısının yüz seksen altı bin olabileceği belirtildi. Gazze şeridinde derhal ve acil bir ateşkes sağlanması hayati önem taşıyor diyen araştırmacılar, gerçek ölçeğin belgelenmesi, tarihsel sorumluluğun yerine getirilmesi ve savaşın tüm zararının kabul edilmesi açısından çok önemlidir. Bu aynı zamanda yasal bir zorunluluktur, dedi. Fransa'da erken genel seçimlerin ikinci turunda ise Sol İttifak Yeni Halk Cephesi birinci oldu. İlk turdan birinci çıkan Ulusal Birlik Partisi ve İttifakı ise üçüncü sıraya geriledi. Fransa İçişleri Başkanlığı ve Le Monde'un açıkladığı sonuçlara göre hiçbir ittifak beş yüz yetmiş yedi üyeli Ulusal Meclis'te çoğunluğu sağlayacak iki yüz seksen dokuz milletvekili sayısına ulaşamadı. Fransa'da seçime katılım oranı ise son otuz yılın en yüksek seviyesine çıkarak yüzde altmış altı virgül altmış üç oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.